Welcome to my channel.
Pazar günü gelecek olan genel tekrar videosunu kaçırmamak için abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.
Listen. Success comes through hard work.
Başarı çok çalışmayla gelir.
Repeat. Success comes
Başarı gelir.
through hard work.
Sıkı çalışma ile.
Repeat. Success comes through hard work.
Başarı çok çalışmayla gelir.
Listen. I'm confident that we can overcome any challenges we encounter.
Karşılaştığımız herhangi bir zorluğu aşabileceğimize güveniyorum.
Repeat. I'm confident
Güveniyorum.
that we can overcome
Üstesinden gelebileceğimiz
any challenges
herhangi bir zorluğun
we encounter.
karşılaştığımız
Any challenges we encounter.
Karşılaştığımız herhangi bir zorluğun.
Repeat. I'm confident that we can overcome any challenges we encounter.
Karşılaştığımız herhangi bir zorluğu aşabileceğimize güveniyorum.
Listen. He dreams of traveling the world and experiencing different cultures.
Dünyayı gezmeyi ve farklı kültürleri deneyimlemeyi hayal ediyor.
Repeat. He dreams
O hayal ediyor.
of traveling
Gezmeyi,
the world
dünyayı
and experiencing
ve deneyimlemeyi,
different cultures.
Farklı kültürleri.
Repeat. He dreams of traveling the world and experiencing different cultures.
Dünyayı gezmeyi ve farklı kültürleri deneyimlemeyi hayal ediyor.
Listen. We need to invest more in renewable energy to combat climate change.
İklim değişikliğiyle mücadele etmek için yenilenebilir enerjiye daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor.
Repeat. We need to invest
Yatırım yapmamız gerekiyor.
more in renewable energy
Yenilenebilir enerjiye daha fazla
to combat
mücadele etmek.
climate change.
İklim değişikliğiyle.
Repeat. We need to invest more in renewable energy to combat climate change.
İklim değişikliğiyle mücadele etmek için yenilenebilir enerjiye daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor.
Listen. She spends her weekends volunteering at a local animal shelter.
Hafta sonlarını yerel bir hayvan barınağında gönüllü olarak geçiriyor.
Repeat.
She spends
Geçiriyor.
her weekends
Hafta sonlarını.
volunteering
Gönüllü olarak.
at a local animal shelter.
Yerel bir hayvan barınağında.
Repeat. She spends her weekends volunteering at a local animal shelter.
Hafta sonlarını yerel bir hayvan barınağında gönüllü olarak geçiriyor.
Listen. They enjoy going for long walks on the beach during sunset.
Gün batımında sahilde uzun yürüyüşlere çıkmaktan keyif alırlar.
Repeat. They enjoy
Keyif alırlar.
going for long walks
Uzun yürüyüşlere çıkmaktan.
on the beach
Sahilde.
during sunset.
Gün batımında.
They enjoy going for long walks on the beach during sunset.
Gün batımında sahilde uzun yürüyüşlere çıkmaktan keyif alırlar.
Listen. The early bird catches the worm.
Erken kalkan yol alır.
Repeat. The early bird catches the worm.
Erken kalkan yol alır.
Repeat. The early bird catches the worm.
Erken kalkan yol alır.